Biz bu kadar paraları verip Trabzonspor'u zarara uğratamayız diyen başkana verecek olduğum cevap. Trabzonspor'dan bahsediyorsanız ben o takımı ligde üçüncülüğe oynayarak görmek istemiyorum. O yarışın içinde olması gerektiğini düşünüyorum. Olmadığı takdirde her türlü kaybediyorsunuz. Nasıl kaybediyorsunuz? Ürün satışlarınızda sınıfta kalıyorsunuz. Yetmediği gibi kombine satışlarında da sınıfta kalıyorsunuz. Artı tribünleriniz dolmuyor. Her türlü kaybediyorsunuz. Maç kaybediyorsunuz ve almanız gereken hani galip gelen takımlara ücretli veriliyor ya, onu da kaybetmiş oluyorsunuz. Ve Trabzonspor sessiz ve derinden ilerliyor. Bu sessizlik de normal değil. Gelişmeler var. Ben de kalın diyerek başlayayım arkadaşlar. Evet, gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi'ye atan o klasik söylemim benim. Benle özdeşleşti. Böyle de devam edelim. Bu taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Öncelikle isteğimi biliyorsunuz, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. 25.000 abone istiyoruz. Çok bir şey değil arkadaşlar. Trabzonspor dediğiniz zaman dünyaya mal olmuş, Trabzon'a sığdırılamayacak kadar büyük bir takım haline gelmiş. Ancak abone sayısında sınıfta kalıyoruz. Yakışmıyor. Kaldı ki dört büyükleri işlerken Trabzonspor'u hiçbir zaman aksatmamış bir gazeteciyim. Bir arkadaşımızın yorumu. Abi diyor, gündemi yakalayamıyorsun. Gündemi yakalayamıyorum değil arkadaşlar. Bakın burada atladığınız bir şey var. Biz haberi çoktan girmişiz ancak yani Trabzon'un gündemine yeni düşmüş oluyor. Yani Trabzon'da gazeteciler veya gazetelerin ne derseniz değil, onlar gündemi geç yakalamış oluyor. Ötesinde bir arkadaşımızın yorumu. Ben de diyor program yaparım diyor sizin gibi. Çık yap arkadaşım. Sana engel olan mı var yani, yapamasın diyen mi var? Bizler de yıllardır bu işi yapıyoruz. Sen de yapabilirsin. Herkes yapabilir. Açın kanalı, Trabzonspor'u konuşun. Sıkıntı yok çünkü Trabzonspor'un konuşulmaya ihtiyacı var. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bir transfer haberini yurt dışı basını duyurdu. Daha doğrusu önemli bir gazeteci duyurdu. Sonrasında gelişmeler var ki ben bu haberi ondan önce duyurmuştum. Şimdi sıra ona geldi. Ondan sonra Trabzon basında geldi. Ha, şu da var bir gerçek ki Trabzonspor transfer yapmalı. Zaten her dönem transfer şampiyonu oluyor. Geçen sezon 12 ve üzeri transfer yapabilir dediğimde gülenler olmuştu. Sonrasında 16 transferle sezona başlamıştı. Şöyle devam edelim. İlk cümleden başkan ne dedi? Trabzonspor'u zarara uğratacak transferleri yaptırmam. Tamam da zaten zarara uğratıyorsunuz. Zaten yapmış olduğunuz 16 transferin biri ikisi tuttu. Gerisi hep çöp oldu. Ne oluyor? Ziyan oluyor. Şimdi yabancılar şöyle yapar arkadaşlar. Açık büfeden yiyebileceklerinin kadarını tabaklarına koyarlar. Onu yer tüketirler. Biz Türkler ne yapıyoruz? Doldurabildiğimizde, yani gözümüzü açıyor, doldurabildiğimiz kadar dolduruyoruz. 2-3 kaşıktan sonra gerisi çöp oluyor.
Yani ziyan buradan kaynaklanıyor. Yaptığınız transferler oturmadığı, tutmadığı takdirde zaten 3-5 verdiğiniz o rakamlarla ziyana uğratmış oluyorsunuz. Eder futbolculara verin. Ha, bazılarının yaşı geldi diyor. 30 yaş bandında o rakamı hak etmiyorlar. Verdiğimiz takdirde yarın öbür gün satamayız ama Trabzonspor'un öncelikli hedefi nedir? Şampiyon olmak. Şampiyon kadroyu kuracaksınız ki hele hele bakın şu anda 3 İstanbul kulübü birbirini takip ediyor. Transfer yapacaklar ama o ne yaptı ona bakıyorlar. Bu ne yaptı? Ne tür hamle içerisinde ona göre futbolcu belirliyorlar. Mesela Galatasaray'ın listesine bir örnek vereceğim. Hani 4 büyükleri işlediğimden dolayı bir futbolcu var. O imzayı attırsak mı attırmasak mı tartışması var. Bekliyorlar Fenerbahçe'nin başkanı belli olsun. Olduktan sonra hamlelerine bakacaklar. Ona göre ondan vazgeçip daha farklı isme yönelecek. Yani daha pahalı ilk hedefinde olan o isimlere dönecekler. Trabzonspor bu olayın neresinde? Mali boyutunda. O zaman hiç transfer yapmayın. Bakın tavsiyem bu. Hiç yapmayın. Deyin ki biz sezona borç ödeyerek gireceğimiz için transfer hedefsiz gireceğiz. Yani şampiyonluktan bahsetmeyeceğiz ve hedefimiz yok. Ve böyle bir açıklama yapın. Transfer de yapmayın. Takım da rahatlasın, taraftar da. Şimdi gelelim transferlere. Tabii ki yapacaklar arkadaşlar. Olmazsa olmazı transfer yapmayı da seven bir takım ve ağzımızı açıkta bırakacak olan o transferleri hala bekliyoruz. Niye? Devre arasında Başkan Ertuğrul Doğan böyle bir cümle kullanmıştı. 2 transfer bekliyoruz. Şu ana kadar 3 imza geldi. Bu 3 imzanın hiçbiri ağzımızda açıkta bırakacak isimler değil ama iyi transferler olduğundan söz edebilirim. Ve ben 4. 5. 6. transferi de açıkladım sizlere. Yani totalde şu anda 6 isme imza attırıldı. Bazılarında hala cebelleşiyorlar. Ve başlayalım arkadaşlar. Bir yerli futbolcu Efkan Bekiroğlu Ankaragücü'nde forma giyiyor. Trabzonspor kendisiyle prensip anlaşmasına vardı. Hatta ön protokol dahi imzalattı. Dedim ya, bu sessizlik normal gelmiyor bana. Şimdi futbolcuyla anlaşmasını anlaştı da kulübü Ankaragücü'yle de anlaşması gerekiyor. Bunun için takas formülünü deniyor. Yani Hüseyin Türkmen ve Serkan Asan'ı vermeye razı, dünden razı. Ancak Ankaragücü bir futbolcu daha istiyormuş. 3 futbolcu verirseniz bu işi tamamlarız diyorlar. Ve para konuşuluyor. Ya para ya da futbolcu. Trabzonspor'da 3. isme çıkmak istemiyor ama gelişmeler olacak ki bu transfer futbolcu konusunda sıkıntı olmadığından dolayı çözülecek. Protokol yapıldı ancak kulübüyle henüz anlaşma tam anlamıyla sağlanamadı. Ama dediğim gibi takas artı para olabilir veya 3 futbolcu vererek bu işi çözebilir. 2 futbolcuyu gözden çıkardı. 3. futbolcu da yolda olabilir. Bakın zaten oyuncunun 1,5 milyon euroya serbest kalır maddesi var ve Ankaragücü'nde de oynamak istemiyor. Küme düşen bir takım varken bir tarafta şampiyonluk hedefi koymuş olan, ki koydu mu bunu da sorguluyoruz. Takım varken küme düşmüş olan bir takımda oynamak istememesi de gayet doğal.
Ve Cihan Çanak arkadaşlar. Çok konuşuluyor. Trabzonspor Başkanı gerçekten bu işi bitirmek isteseydi çoktan bitirirdi. Oyuncuda sıkıntı var. Beşiktaş devrede. Onuachu konusunda da devrede ki Onuachu Beşiktaş'a koptu gidiyor. Bunu söyleyeyim. Cihan Çanak için de pusuya yatmış bekliyor. Sırf Trabzonspor'a ayıp olmasın diye gün ışığına çıkarmıyorlar. Ama biz çıkarıyoruz, takip ediyoruz. İşimiz bu. Ve Cihan Çanak'ın da tercihi tıpkı Onuachu'da olduğu gibi Trabzonspor ama para her şeyi çözeceği için Trabzonspor Onuachu transferinde biz o rakamı veremeyiz deyince o devreye Beşiktaş girdi. Biz veririz dediler ve oyuncuyu kapma üzereler. Kaldı ki onların da şiddetli santrafor ihtiyacı var. Ama Cihan Çanak konusunda Trabzonspor'un teklifi 2 milyon euro artı bir sonraki satıştan %30 pay. Ancak karşı tarafın standartı için isteği de 4 milyon euro. İşte bu konuda anlaşma sağlanamıyor. Trabzonspor Başkanı Cihan Çanak'ın babasıyla ebeveynleriyle görüşmesini yaptı. Fakat kulüpler arası anlaşma sağlanamadı. Beşiktaş biz 3,5'a kadar çıkarız diyor. Buyurun buradan yakın. Ve Meunier sakatlandı. Umarım çabuk düzelir. İşte bu yüzden alternatifi olmalı dedim ya. Bu alternatif de Serkan Asan olmamalı. Zeki Çelik'i işaret etmiştim. Bir ara şöyle bir yokladılar. Geri adım attılar. Demek ki anlaşma sağlayamadılar. Meunier de sakatlandığı takdirde sezona başlıyorsunuz. Sağ beksiz olmaz. Trabzonspor'un alternatif sağ beki mutlaka olmalı. Bugüne kadar hep forvetleri konuştuk. Stoperleri ve ön liberoları ama sağ beki atladık. Atlamaması gereken bölge özellikle dikkat çekiyorum. Ve daha önce Yaremchuk'la ön protokolün imzalandığını tabi hafta öncesinden servis etmiştik. Bugünlerde Trabzon gazetelerine düşmeye başladı. O dedim ya, Onuachu koptu gidiyor. Hatta o zaman ifade etmiştim ki Onuachu için 3. teklifi sundular. Yine görüşme tıkanıklığı var. Anlaşma sağlamadı. Hatta takımın yarısını Göztepe'ye vermeyi dahi göze aldılar. Tabii ki bu da normal bir şey. Bonservislerinden çıkacak. Çıkmak da istiyor. Gayet de güzel bir anlaşma olurdu. Ancak kabul etmiyorlar. Ve dediğim gibi Beşiktaş devrede aynı şekilde Yaremchuk'ta da ön protokolü imzaladılar. Ha, bu transferi ben tartışıyorum. Yani tartışmaya da açık buluyorum. Önemli bir isim mi? Değil. Yani aklınıza Onuachu'yu getirin. Onuachu nedir? 20 maçta 17 gol atan adam dururken siz gidin sezon boyunca 4 gol atmış olan santraforu kadronuza katın. Olmaz. Yani bence yapmasalar daha iyi olurdu. Ve o transferi bittiğini, ki ben de bittiğini daha öncesinden servis ettim. O da beni takip ediyor. Bordo Mavi takımın transferini ünlü Fransız gazetesi, telaffuz etmekte de zorlanıyorum. Sakın gülmeyin arkadaşlar. Leo Pia duyurdu. Çam'ın yeni adresi Trabzonspor dedi. Aslında ben bir mizah yazarıyım. Bundan daha evvel de bahsetmiştim komedi dalında. Gazetecilerin genelde böyle yan özellikleri olur. Şu programı dahi, yani şu videoları dahi komedi tarzında yönetebilirim, yapabilirim ama onu başka bir kanal açabilirsem o şekilde yapmayı planlıyorum. Fransa'da Clermont forması giyen Muhammed Çam'ın adı uzunca bir süredir Trabzonspor'la anılıyordu. Bordo Mavi Kulüp bu transferi bitirmek için özel bir menajer Ahmet Bulut'u yetkilendirmişti ki Ahmet Bulut'un devreye girip de bitiremediği transfer de olmamıştır arkadaşlar. Bir de bu taraftan bakın.
Muhammed Cham ile ilgili Fransa basından iddialı bir haber geldi. Ülkenin önemli gazetelerinden, söylemiyorum adını, Clermont'un, çünkü telaffuz edemiyorum, zorlanıyorum. Yani İngilizce, Almanca olsa neyse de Fransızca hiç bilmiyorum. 10 numarası Muhammed Cham için Trabzonspor'un resmi teklifini yaptığını duyurdu. Fransa'nın en ciddi spor gazetesi haberin detayında Clermont'un Lig 1'den düşmesi nedeniyle Cham'ın kalmak istemediğini ve Trabzonspor'un teklifine olumlu yanıt verdiğini sayfalarına taşıdı. Avusturya milli takımında da oynayan 23 yaşındaki 10 numara Cham geride kalan sezonda 33 lig maçında 8 gol atarken 4 de asist yaptı. Bildiğiniz bir jaja olduğunu söylüyorlar. Bildiğimiz daha doğrusu. Yani oyuncuyu pek tanımıyorum. Bu yüzden sorguladım, araştırdım, ettim, iledim. Bana verilen cevaplar oldukça pozitif ama bir taraftan böyle iyi bir futbolcu alırken diğer taraftan boş bırakmak ne kadar doğru olur diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.